Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir videosa karşı, karşındayım. Şu an kendimi çok iyi hissediyorum arkadaşlar. Bütün duamızın olsun. Dua ettiği için çok teşekkür ediyorumdur. Instagram'da bayağı yorumla yazdım. Bizim için dua ettiği için şu an bomban gibiyim. Sesim çıkıyor. Çok iyiyim. Şimdi de şarkı söyleyeceğim arkadaşlar. Namızı. Adı da Nabız. Bir şarkı. Söylemek istiyorum. Ne yapmak gerekiyor? Lütfen kanalımıza abone olmayı denemeyi. Diğer sayfamıza bakabilirsiniz. Orada Selim Ailesi T V doksan dört tarafından tabii ki abone olabilirler. Benim kanalım, benim kanalımıza Atalay Ailesi T V'de kanalımıza abone olmayı, Emre Ailesi T V ona abone olun ve biliyorsunuz sıkıldınız hemen Namaz. Aa, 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 senin hayatımın yarısı, deli yarısı dostum, kanımı gül yarısı, içimde zehri otur kalmamış. Seni ağlamanın yüzüsü, gelmezsen Mekke yolu, bitmeye gidiyor yalan, yazıklarda yer kalmamış. Ay bu gece sonuna girim biliyorsun, senin sonuna. Gözümün yasmış bulutlar, ödülü attın namını sık yoklama. Ödülü artık namını yoklama. Herkes seni üstünde gül koklama. Yoktu arkını kendini yok toplama. Ben de böyle şanssız bir kulum. Öyle altın namusu yoklama. Herkes üstüne gül koklama. Çoktu arkını kendimi toplama. Ben de böyle şanssız bir kulum.
Oy bu gece sabırını zorlama. Gülmüyorsun bir sormadan. Günün rengi yasılmış bulutlar. Öldürür artık nabzımı yoklama. Öldür artık nabzımı yoklama. Herkesin üstünde gül koklama. Çok ama yakında kendimi toplama. Ben de böyle şanssız bir kulum. Ölür altında nabzımı yoklama. Herkesin üstünde gül koklama. Çok ama yakındı kendimi toplama. Ben de böyle şanssız bir kulum. Arkadaşlar bu kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videolardan sonra haberdar olmak istiyorsanız eğer lütfen kanalımızda benimle diğer sayfamıza bakabilirsiniz. Şu an e, Selimcan Ailesi T V doksan doksan altı tarafına abone olabilirler. Takip benim kanalıma Atalay Ailesi T V'de kanalımıza abone olabilirler. Emre Ailesi T V orada kanalımıza abone olabilirler. Size seviyorum. Hoşça kalın ve kalbime kalın. Size seviyorum. Hoşça kalın.